Efendim, sektörü ve sektördeki gelişmeleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Loris Parfüm'ün Gebze merkezinden sesleniyoruz. Pazarlama direktörümüz Mustafa Bey'den alacağız önemli bilgileri ama öncelikle kendilerini tanımak isteriz. Nasılsınız Mustafa Bey?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Tabii ki yaklaşık 30 yılı aşkın bir süredir uluslararası mağazacılık deneyimine sahibim. Mağazacılığın hemen hemen her alanında bulundum. Şu anda da en güzel bölümlerinden biri olan kozmetik sektörünün içindeyiz. Yeni bir yapılanma ile birlikte mağazaları çok iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz.
Şimdi Loris parfümü tabii ki duymayan yoktur ama ben hikayesini sizlerden dinlemek istiyorum. Nasıl ve ne zaman kuruldu, bugünlere nasıl geldi?
Tabii ki 2006 yılında Gebze'de Okuyucular Kozmetik adıyla kuruldu. İlk başta 10 mağazayla çıktığı bu serüvende müşterilerin gösterdiği teveccüh ve beğeni doğrultusunda şu anda ne mutludur ki dünya üstünde 470 satış noktasında hizmet veriyor. Her sene bu sayı gittikçe de artıyor.
Mustafa Bey, ben sizlerden hizmetlerinizi ve ürün gruplarınızı da dinlemek isterim. Hangi ürün gruplarıyla hizmet verir müşterilerine?
Tabii ki kreasyon parfümlerden oluşan özel bir ürün segmentine sahibiz. Bütün bunların yanında bunu destekleyen kişisel bakım ürünleri, parfüm etkili, oda kokuları, ortam kokuları ve hijyen ailesi ürünleriyle aslında geniş bir ürün yelpazesine sahibiz.
Şimdi Mustafa Bey, ürünlerin kaliteli olabilmesi için üretim aşamasına dikkat etmek de çok önemli.
Evet.
Üretim aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz ve o süreç nasıl işliyor, anlatır mısınız?
Tabii ki dünyanın dört bir yanında milyonlarca insana ulaşan Loris ürünleri güvenle üretiliyor. Teknolojik üretim bandı ile el değmeden şişeleniyor, hazırlanıyor ve ambalajlanıyor. Günlük 50 bin şişe kapasiteli üretim tesislerimizde ve mağazalarımızda 2000'i aşkın insanı istihdam ediyoruz. İnsanın bilgi ve deneyiminden destek alıyor. İnsan için en sağlıklı olanı üretiyoruz. Ayrıca InnoLab markası altında Ar-Ge ve inovasyon süreçlerini yönetiyoruz. GCMS teknolojisiyle üretime hız, kalite ve verimlilik katıyoruz. İFRA standartlarında ham madde kullanıyor. Dünyaca geçerli standartları titizlikle uyguluyoruz. Kalite kontrol süreçlerimiz insana odaklı bir anlayışla titizlikle çalışıyor, araştırıyor, analiz ediyor ve üretiyoruz. Size ulaştığımız her noktada kalite taşıyoruz.
Dünyanın dört bir yanında milyonlarca insana ulaşan Loris ürünleri güvenle üretiliyor. Teknolojik üretim bandıyla el değmeden şişeleniyor, hazırlanıyor, ambalajlanıyor. Günlük 50 bin şişe kapasiteli üretim tesislerimiz ve mağazalarımızda 2000'i aşkın insanı istihdam ediyoruz. İnsanın bilgi ve deneyiminden destek alıyor, insan için en sağlıklı olanı üretiyoruz. InnoLab markası altında Ar-Ge ve inovasyon süreçlerimizi yönetiyoruz. GCMS teknolojisiyle üretime hız, kalite ve verimlilik katıyoruz. İFRA standartlarında ham madde kullanıyor, dünyaca geçerli standartları titizlikle uyguluyoruz. Kalite kontrol süreçlerimiz insana odaklı bir anlayışla titizlikle çalışıyor. Araştırıyor, analiz ediyor, üretiyoruz. Size ulaştığımız her noktada kalite taşıyor, kaliteyi çoğaltıyoruz. Türkiye'de 250'yi aşkın, dünyadaysa 400'den fazla Loris mağazasıyla sizlerle birlikte büyümenin gururunu yaşıyoruz. İnsan sağlığına duyarlı ve saygılı üretim anlayışı. Kesintisiz eğitim desteğiyle büyüyen insan kaynağı. Dünya standartlarında kalite kontrol. Gelenekten güç alan, geleceğe yolculuk yapan dev marka. Her gün yenilenerek, büyüyerek. Loris Parfüm, seninkokun.
Şimdi ürünlerimiz satışa sunulmadan önce belirli testlerden geçiyordur elbet. Bunlar hangi testler oluyor ve ürünlerimizin sertifikaları hangi durumda, neler var?
Tabii ki işin önemli kısmı üretim için kullandığımız ham maddelerin standartları. Loris olarak biliyoruz ki kullandığımız malzemelerin standartları müşterilerimizin sağlıklarıyla doğrudan alakalı. Bu sebeple biz dünyanın en kaliteli ham maddelerini kullanıyoruz. GCMS teknolojisine sahip olan ve giderek büyüttüğümüz Ar-Ge laboratuvarlarımızda ürünlerimizi üretime en yüksek kalite koşullarında hazır hale getiriyoruz. İFRA, tam adı Koku Birliği'nin kısaltılmışı olan bizim sektörümüzün en üst kurumu. Onların ortaya koyduğu standartlar insana kendini iyi hissettiren, ürünleri en iyi malzemelerden oluşmasını da garanti ediyor. Ayrıca hiçbir ürünümüzde insan sağlığına zararlı etken bir madde bulunmamaktadır. Üretimin her aşamasında FDA standartlarına uygun üretimler yaparak dünya standartlarını yakaladığımızı söyleyebilirim.
İzleyenlerimiz bu ürünlere nerelerden ulaşabilir merak ederler açıkçası. Hangi bölgelerde hizmet verir Loris Parfüm?
Şöyle söyleyebiliriz. Loris Parfüm geniş mağazacılık ağıyla Türkiye'nin dört bir yanında, daha doğrusu dünyanın dört bir yanında müşterileriyle buluşmakta. Her geçen gün artan mağaza sayısıyla şu anda dünya üstünde 470'i aşkın noktada hizmet vermekteyiz.
Şimdi hizmet sektöründe olduğunuz için aslında ekip de çok önemli bu anlamda.
Tabii ki.
Sizler ekibinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz ve kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz bu konuda?
Şöyle söyleyebilirim, bizi diğerlerinden ayıran çalışma arkadaşlarımızın satış danışmanı değil, her birinin bir parfümolog olması. Gene Türkiye'de öncüsü olduğumuz Loris Akademi bu anlamda bizim en önemli eğitim kaynağımız. Loris Akademi vasıtasıyla satış danışmanı arkadaşlarımız gerekli eğitimlerden geçtikten sonra, parfüm ve kozmetik konusunda bilinçli hale geldikten sonra parfümolog unvanını alırlar. Ve dolayısıyla mağazalarda parfümolog olarak müşterilere hizmet verirler.
Peki kişiye uygun parfüm seçiminde yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki mağazalarımızda tabletler vasıtasıyla kişilere özel koku testi uygulanmakta. Bu koku testi sayesinde size en uygun notaları gece, gündüz, ofis ortamında kullanabileceğiniz her türlü seçeneğinize göre alternatif ürünleri bulabiliyorsunuz.
Peki müşteri memnuniyetini sağlamak hizmet sektöründe çok önemli biliyorsunuz ki. Loris Parfüm acaba bunu nasıl sağlıyor?
Şöyle bir şey, her bir Loris çalışanı çok iyi bilir ki her bir müşteri bizim için çok değerlidir. Bu bağlamda beklentiyi hep en üstte tutmak ve bunu karşılamak üzere bütün çalışma arkadaşlarımız sürekli olarak bir gelişim içindedirler.
Mustafa Bey, gelelim tercih edilme sebeplerimize. Markamız bugüne kadar müşterileri tarafından neden tercih edilmiş olabilir sizce?
Loris olarak en önemli mottomuz her şeyden önce insan sağlığı. Bizim için olmazsa olmaz en önemli konunun başında insan sağlığı geliyor. Dünyadaki trend kokuları, dünya standartlarındaki üretim kalitesiyle ve Ar-Ge departmanıyla ulaşılabilir fiyat seviyeleriyle müşterilere sunmamız bizi diğerlerinden ayıran belki de en önemli faktör.
Peki markanızın gelecek planları ve hedeflerine de değinmek isteriz. Neler bekliyor bundan sonraki süreçlerde sizleri?
Tabii ki en önemli hedefimiz dünyada her geçen gün sayıları gittikçe artan ışıl ışıl Loris mağazalarıyla dünyada en bilinen Türk markası olmak, kozmetik Türk markası olmak en büyük hedefimiz.
Mustafa Bey, son sözlerinizi almak isterim. Neler söylersiniz izleyenlerimize?
Tabii ki 2020 yılı farkında olmadığımız birçok şeyin değerini anlamamızı sağladı. Öğrendiklerimiz ve fark ettiklerimizle 2021'de hayallerimizi gerçekleştirmek en büyük amacımız olacak.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun Mustafa Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Gebze'den Loris Parfüm markasından seslendik. Mustafa Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.